Spor kompleksi için seçtikleri araziyi de gördüm. Altyapı çalışması çok uzun sürebilir. Karayolu bağlantısı da yok. Hafriyat başlı başına problem olur.
Bu da ayrı bir maliyet getirir.
Aynı zamanda vakit kaybı.
Alsana.
Teşekkür ederim.
Yeter Adnan. Geldiğimizden beri iş konuşuyorsunuz. Gelin artık yanımıza.
Nihat yurt dışından gece geldi. Briefing veriyor.
Ben bu işi seve seve rakiplerimize bırakalım diyorum.
Dur bakalım. Konuyu bir daha inceleyelim de ona göre bir karar verelim.
Pazartesiye size detaylı bir rapor sunacağım.
O zaman şimdi rahat bırakıyorsun kocamı, hadi.
Toplantı bitti mi?
Bitirmek zorunda kaldılar.
Biliyor musun, bir işkolikle evlenmişim de haberim yokmuş.
Adnan Bey.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Peyker'i memnun etmek zor. Bir arada işi yok diye dertleniyordu. Bihter, yüzüğün yeni mi?
Çok şık değil mi? Arsen Hanım'ın hediyesi.
Düğünde vermeye fırsatım olmamıştı. Gelmeden evde takdim ettim.
Çok zevkli bir seçim.
Evet, ben de çok beğendim.
Güle güle tak, mutlulukla.
Teşekkür ederim.
Ne oldu Bülent?
Hiç.
Buyurun.
Behlül!
Ah!
Herkese merhabalar.
Behlül de davetliymiş.
Ne güzel sürpriz.
Hoş geldin Behlül.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Halacığım.
Ah, geleceğini bilmiyordum.
Aslında ders çalışmam gerekiyordu ama Firdevs Hanım'ın nazik davetini geri çeviremedim.
Canım sağ ol. Aile yemeği dedik. Behlülsüz olur mu? Ee, artık yemeğe geçelim mi? Ne dersiniz?
Hadi geçelim.
Buyurun, buyurun.
Hiç sormayacak sandım.
Gel canım.
Buyurun lütfen.
Ne haber gece kuşu?
Ya yapma, bitti, kapandı o konu.
Yürü bakayım, yürü seni disko disko partizani, hadi.
Ya, Behlül.
Matmazel'in yeri boş kaldı. Kendisini hala ailenin içinde görmüyor anlaşılan.
Deniz Hanım tabii ki aileden. Ama bugün için özür diledi. Belki başka zaman.
Onun için bir kez daha toplanırız, ne olacak? Bize bahane olsun değil mi?
Artık hoş bulduk diyelim mi?
Aa tabii. Melih her zaman bu masanın etrafında büyük bir aile olmanın hayalini kurardı. Onun yokluğunda bu hayalini gerçekleştirdik. Hüzünlüyüm. Ama aynı zamanda da kızlarımla gurur duyuyorum. Arsen Hanım, Adnan Bey. Çocuklar, hoş geldiniz.
Biz artık ev sahibi sayılırız.
Ben de çocuklar başlığı altında değerli.
Behlül, sana ayrı parantez açacaktım, hay Allah. Hoş geldin.
Ben de fırsatını bulmuşken bu güzel beraberliğe sebep olan artık aşk perilerine mi diyeyim, mutlu tesadüflere mi diyeyim, her neyse çok teşekkür ediyorum. Yıllar sonra Adnancığım hak ettiği mutluluğu buldu.
Tesadüfün de o aşk perilerinin adı da Bihter.
O zaman Bihter'i içiyoruz.
Mutluluğa.
Aşka.
Bülent bardağınla oynama, dökeceksin.
Taklım.
Nihal'cim, bugün pek keyfin yok nedense.
Evet, zorla gelmiş gibi.
Yok canım, olur mu?
Ağır baskı altında tabii ondandır.
Behlül.
Ee, dersler birden bastırdı ya. İçi huzursuz onun. Kıpır kıpır.
Onun derslerden korkmasına gerek yok. Ben kızıma güveniyorum.
Kısacası önce iğneyi kendimize batıralım dediniz galiba Adnan Bey.
Peyker sen de mi?
Yok. Ben bu yıldan itibaren Behlül'den de çok umutluyum.
Tabii ya, bir an önce bitirsin okulunu da başkaları suyun başını tutmadan geçsin işinin başına, değil mi?
<laughs>